Bismillahirrahmanirrahim. H.Z. Zekeriya bir oğul istiyordu. Zira İsrailoğulları o kadar bozulmuşlardı ki Allah'ı ve ahiret gününü unutmuşlar, hiç çekinmeden peygamberlerin kanlarını dökecek kadar azgınlıklarını ileri götürmüşlerdi. İsrailoğullarının yaptığı eziyetlerden H.Z. Zekeriya da nasibini almış ve türlü musibet ve eziyetlere maruz kalmıştı. Etrafındakiler eşine ve kendisine çocuğu olmamasından dolayı manevi baskı yapıyorlardı. Artık iyice yaşlanan H.Z. Zekeriya'nın, kavminin bu eziyetlerine tahammül edecek gücü kalmamıştı. Kendisinden sonra halkının doğru yoldan ayrılacağından endişe ediyor, peygamberliği, hikmeti, Allah'a daveti miras alacak bir evlatla rızıklandırılmayı diliyordu. İbn Kesir, Bidaye, 2, 57. Aradan çok zaman geçmedi ki Allah, H.Z. Zekeriya'nın duasını kabul buyurdu. Zekeriya mabette durmuş, namaz kılarken melekler ona şöyle seslendiler: Allah sana, kendisi tarafından gelen bir kelimeyi tasdik edici, efendi, iffetli ve salihlerden bir peygamber olarak Yahya'yı müjdeler. Ali İmran, 3/39, H.Z. Zekeriya'ya verilen müjde. Sadakallahul azim. Tırnak işareti. Aminlerimiz onadır ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Selam ve dua ile. Kanalımızı beğen, paylaş, abone.